Günaydın.
Günaydın.
Bu ne?
Cahide Sultan'ın sürprizli tabaklarından hatırladın mı? Hani benim doğum günlerimden birinde yapmıştı.
Hatırladım.
Bugün hepimizin morale ihtiyacı var. Dokunma. Hep beraber yiyeceğiz.
Ya bacağından yiyeceğim bir tane.
Tamam hadi sadece bunu ama. Ben yenisini hazırlayayım o sırada.
Saat kaç oldu ya? Annem kalkmadı mı?
Yo, inmedi daha.
Dur ben bir gidip bakayım. Günaydın abla.
Günaydın. Günaydın.
Günaydın.
Ben bir Cahide Sultan'a bakıyorum. Yukarı çıkıp. Abla sakın Duru'nun kaplumbağasından yeme, çok kızıyor.
Bakayım şu kaplumbağaya. Çok güzel oldu. Hatırladım ben bunu. <laughs> Bir şey söyleyeceğim. Bir tane de turnaya götüreyim.
Hı. Götür tabii.
Anne. <laughs> Ya anne uyuyor musun hala? Cahide Sultan kahvaltı hazır. Anne. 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 Anne.
Cengiz, nereye gidiyorsun?
İşim var benim.
Ne işin var? Hastasın sen.
İyiyim ben, gayet iyiyim.
Hayır, iyi falan değilsin. Sabaha kadar ateşler içinde yandın, sayıkladın, durdun. Şimdi kar... Nereye gidiyorsun?
Ya işim var dedim.
Ya ne işin var Cengiz senin? Tamam ben de geleyim o zaman seninle.
Şöyle çekil önümden.
Çekilmeyeceğim çünkü ben senin nereye gitmek istediğini biliyorum Cengiz.
Ya çekil önümden.
Ya Cengiz! Özür dilerim. Yalvarırım ya, gitme diyorum işte.
Aç şu kapıyı.
Ama yalvarıyorum sana ya. Of!
Her şeyi aldık mı?
Aldım ben çantasını falan aldım. Duru sen annemin yanına bin, ben öne biniyorum, tamam mı?
Geliyorum ben.
Anne. Anne. Aç gözlerini ne olur anne. Ne olur.
Alo. Annem kötü oldu. Hastaneye gidiyoruz. Evet, aynı hastane. Sipahi Hastanesi.
Bizim avukat Mortingen galiba. Ha? Allah'ım sen yine yüzümüze güldün.